Bitsin o. Beğenmedin mi yoksa?
Hı, yok Ramiz Usta çok güzel olmuştu. Benim şekerle pek aram yoktur. Öyle bu da fazla geldi bana.
E, buncacık şey yenmez mi be kızım? Arkandan ağlar vallahi. E, bırakma onu. Sıyır.
Bu sondur Ramiz Usta.
E, bir haftalık malı atmışsın. <laughs> Helal olsun.
Ya sorma. Gelelim şu defter meselesine.
Ne defteri?
Az önce konuştuk ya Ramiz Usta. Babamın tarif defteri.
Ha.
Heh, işte ben bulamadım o defteri. Sende olabilir mi?
Olabilir.
Peki nerede olabilir?
Bilmem, yıllar var görmedim ben onu. Ama sen söyleyince şimdi şöyle hayal meyal hatırlar gibiyim.
Anlaşıldı. Bulamayacağız o defteri.